Ben kendimle ilgili dedim bir şey konuşmayacağım. Piyasada Nihat Dogan bana niye simit olsun şimdi?
Şimdi, şimdi beyler,
Yani
Evet.
bayanlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi Nihat Dogan nereden geldi? Nihat Dogan ekmeğine bakan aslan gibi bir çocuk ya. Ya bırakın, bırakın. O büyükler çarpışıyorlar, bırakın. Hakanlar çarpışıyor. Bırakın. Hani biz süvari miyiz, piyon muyuz, biz kimiz? Ona buna laf söylüyoruz ya.
hayır şimdi e,
Ya ben kırk yedi senelik sanatçıyım, haddimi biliyorum.
Baykal'cığım ben
Nihat da benim arkadaşım, İbrahim Bey de benim arkadaşım. Hepsi bunlar benim üstüme geldi. Nihat bana abi der bir daha demez. Bir tek gün lafını etmiş miyim? İbrahim Bey bir tek gün ben açım, ben parasızım demiş miyim ya?
Baykal'cığım ben konuştum ama bu konuda. Hanımefendiler bir şey demiyor. Şimdi ben şöyle konuştum bakın şimdi.
Yani bırakın abicim.
Şimdi bu eğer şov dünyasındaysanız çok o, incitmeden, yaralamadan ufak şov oyunları zaten oluyor.
Evet.
Ama bana dün bir şey soruldu ya sanatla ilgili. Şimdi bir dakika bir ben konuşup sonra sen bana konuşursun. <laughs> Bana konuşmaya çok şeysin. Şimdi dün soruldu, ben bu konuyu konuştuğumda ben haklı olduğum bir yerde haksız duruma düşürüldüm.
Yani Serpil'im ben bir şey söyleyeceğim.
Ben haklı oldum.
Şimdi bana, bana birisi bir şey söylese, kim hakkında benim bildiğimi ben bugün anlatsam, ben buradan dışarı çıkamam.
Haksız duruma düşürüldüm. Canım hiçbirimiz bildiğimizi anlatmıyor.
Ama
Ha şurada şöyle bir şey, pardon sözünüzü kestim. Şimdi e, sanatçı arkadaşımız diyeyim İbrahim Bey. E, şeyle kötü, Nihat da kötü. O karşı çıkıyor, sen de onu destekliyorsun.
Yok be hayatım.
Böyle şeyler
Şimdi
ya kötü
dönüyor.
belden
Yani
kimse kimseyi,
aşağı, belden aşağı hakaretleri.
evet yani olmaz. Şimdi e, İbrahim Bey kötüydü, şimdi e, o iyi oldu.
ya
Nihat, yarın öbür gün başka
Yeşim Hanım,
kimse kimse kimseyi kötülemiyor.
birisi. Hayatım, hayatım.
Yani
Yeşim Hanım, belden aşağı,
Biliyorsun kimler karşı Nihat'a, sen de onların grubuna girdin.
belden aşağı konuşma.
Gidiyorsun. Doğru düzgün gidiyorsun.
Ne lehte ne aleyhte konuş kızım. Hiçbirini ağzına alma. Kendinle çık.
Ay bir de
Kendi kendine çık. Yeni bir
Tabii
yani demin
program, yeni
sen de
demin şurada
soruyorlar,
bir imaj ver kendine.
şimdi Serpil'im şurada dedin ki
cevap veriyorum, ne yap?
gerek yok bunları hiç, onları destekleme yani.
ayaklarımızın üstünde duralım. Ayağının üstünde dur sen.
Söyleyen söylesin.
Bak ben altmış dört yaşındayım, hala ayaklarımın üstündeyim. Lütfen. Ama nasıl üstündeyim bilmiyorum. Hani cambaz gibi böyle duruyorum. Aman oraya, aman buraya. yirmi kilo verdim, yirmi beş kilo verdim. Yani ben de çok merhaleler geçirdim. Ya boş durmuyorum.
Baykal Bey, yalnız ben şunu söylemek istiyorum ki e, hayat öykünüzü biraz sonra vereceğiz ama e, insan e, bazı hatalar yaparken hep çevre faktörüne sığınıyor. Siz çevre faktörüne sığınmayın.
Evet.
Sizin hiç hatanız yok mu? Bir evladınız ölmüş, öbür kızınızla görüşmüyorsunuz.
Yok. Şimdi, şimdi Yasemin Hanım, ben, ben, ben bir şey,
Alkole sarındığınız günleri ben çok iyi biliyorum. Yani bir cesarettir. Benim hatam var, hayata karşı suçum var demek bir cesarettir.
ben bunu diyorum. Ben bu lafı söylüyorum.